Roblox hikayeleri Part iki. Bir gün Roblox'ta Mary isimli bir kız geziyormuş. Ve Adopt Me'nin kapak fotoğrafının farklı olduğunu görmüş. Herhalde güncelleme geldi sanıp oyuna girmiş. Oyun ilk başta normalmiş. Ve Mary bir yumurta almış marketten. Ve yumurta alırken bir şey fark etmiş. Aralarında inek desenli bir yumurta görmüş. Çok güzelmiş yumurta ve e, bunun özel bir yumurta olduğunu sanmış, yumurtayı almış. Ama oynamaya devam etmiş ama şöyle bir farklılık varmış. Yumurtanın içinden ne çıktığını görünce çok şaşırmış. Yumurtanın şekli bir hayvan değil de bir kafa, insan kafalı kediye benzeyen bir kişiymiş. Mary çok korkmuş ve bundan sonra asla Roblox'a girememiş. Sizce bu hikaye uydurmadan ibaret mi yoksa Mary'nin gerçekten gördüğü ve gerçek olan bir şey mi? Yorumlara fikrinizi yazın.